Selamlar sevgili hanımlar, sevgili beyler. Yaklaşık 2 ay sonra tekrar karşınızdayım. Bunun yaklaşık 32 gününü yoğun bakımda arka üstü yatarak cihazlara bağlı geçirdim. Ondan sonra yaklaşık 15 gün özel bir odaya alındım. Orada hiç olmazsa ara sıra yürüyüşe çıkartıldım. Eriyen kaslarımı baştan çalıştırmaya çalıştık. Sağ olsun doktorlar çok yardımcı oldular. Fizyoterapistler geldi. Tekrardan parmaklarımı kullanmayı öğreniyorum. Şunlar hala pek hissetmiyor ama çalışacak. Konuşmayı baştan öğrendim. Yürümeyi baştan öğreniyorum. Yaklaşık 2 aydır saçımı boyamadım ve böbreklerle ilgili bir yük yapmamak için önümüzdeki süreçte de saç boyaları biliyorsunuz artı bir kan dolaşımına zehir verdiği için boyamayacağım. Kafama bandana takarım, beni böyle kabul ederseniz. Evet, çok zayıfladım. Ve 2 ay boyunca yoğun bakımda yatarken hiç yıkanmadım. Yüzümü hiç yıkamadım. Yüzüme hiçbir şey sürmedim. Ve bunun en zor tarafı ilk 2 hafta evet bilincim çok yerinde değildi. Çok hayal meyal hatırlıyorum. Kız kardeşimle oğlumun ağızlarında maskelerle ve garip giysilerle gelip yüzüme baktıklarını, diyalog kurmaya çalıştıklarını filan. Ama 3. haftadan sonra ben burada ne yapıyorum? Bunca alet bana neden bağlı? Ne için gelmiştim? Şu an ne durumdayımın idrakine varmaya başladım. İnsanız hepimiz. Hepimiz potansiyel engelliyiz. Yani yarın kime ne olacağını hiçbir zaman bilmiyoruz. Ha diyeceksiniz ki bu serüven nasıl başladı bu süreç? Sevgili Mine Özbek bunu benden daha iyi sayfasında anlatmıştı. Instagram'da. İsterseniz onu okuyayım kısaca bilmeyenler için. Ayşenur Yazıcı yoğun bakımda Mayıs ayı ortalarında kalbinden çıkıp midesine giden aort damarında sızdırma olduğu için oradaki damara müdahale edilen ufak bir operasyon geçirdi. Ameliyat işte hastanede gerçekleşti, Altunizade'de. Sonrasında sürekli baş dönmesi ve yüksek tansiyon Baş ağrısı sıkıntısıyla ki Haziran'a denk gelmişti. Sürekli acile gidip geliyordum. 21 tansiyonla falan. Her seferinde de yanımda dosyayla gidiyorum. Diyorum ki bakın ben böyle bir hani EVAR ameliyatı geçirdim. Hani ondan olabilir mi gibisinden. Birkaç defa acile kaldırıldım. Tabii bayram süreciydi. İlk önce dediler beyin röntgeni çekelim, beyin kanamasını mı geçiriyorsun? Birisi dedi ki diş etlerinde iltihap olabilir, öbürü kulak burun boğaza yolladı filan filan filan. Neyse. Birkaç gün önce Ayşenur'un kendisine söylenen böbreğinde bir sorun var. Hastanede birkaç gün yatacaksın. Önce böbreklerini düzenleyeceğiz. Sonra seni tekrar ufak bir operasyona alacağız. Yarım saat sürecek bir operasyon. Böbreğe giden damarın daralmış, onu genişletmek için balon takacağız denildi. Mine'nin yazısından okuyorum. Yarım saat sürecek denilen operasyon 7,5 saat sürdü. Bu arada ailem dışarıda bekliyor. Panik halinde çünkü içeri insanlar koşarak girip koşarak çıkıyorlar filan. Doktorun söylediği böbreklerden bir tanesi kan gitmediği için tamamen hiç kan almıyormuş. Onunla zaten hiç uğraşmamışlar. Diğer böbrek %1 kan alabiliyormuş. Ona giden damarı açıp onu yaşatmaya çalışmışlar. Çok uzun süre açamamışlar. En sonunda açtıklarında da uzun süredir kan gitmeyen böbreğe yeniden kan gittiği için bu sefer damar çatlamış. Onları yakarak kapatmışlar. Sağ olsunlar. En son söylenense bunu 17 Ağustos'ta yazmış Mine. Bana yapılanları ben Mine'den <laughs> öğreniyorum bu arada. En son söylenen, şu anda böbreğin çalışıp çalışmayacağı ile ilgili bir şey söyleyemiyoruz. Çünkü bir sürü ilaç da veriliyor vesaire. Test yapamıyoruz böbreklere ağır gelmesin diye. 19 Ağustos'ta test yapılacak ve hani böbrekleri ne kadar hasar gördüğü ve bundan sonra ne yapılacağını o zaman karar vereceğiz demişler. Bugün 2 Ekim, 5 gün önce eve çıktım. Oğlum hem bana hem anneme bakıyor. İğnelerimi yapıyor. Koldan bu <laughs> kan sulandırıcılarımı. Kollarımda hiç et kalmamış. Yaklaşık 14 kilo vermişim. Çok zayıfladım. Tabii ki geri toparlayacağım. Tabii ki kaslarımı yeniden yapacağım. Yemeklerimi ayarlıyor, tansiyonumu ölçüyor, ilaçlarımı ölçüyor. Cuma günü tekrardan kontrolüm var. Sol taraftaki kanama durduğu için kan değerlerim de normale dönüyor. Çok şükür. Şimdi bunları niye anlattım? 5 dakikanızı aldım. Bu kanalın adı Ayşenur Yazıcı ile Bedava Hayat Dersleri. Ben de ders alıyorum tabii ki. Aldığım dersleri sizlere de mümkün olduğu kadar incinmeden, acıtmadan, kendim kendime acımadan yaşadıklarımı siz daha az hasar görerek ya da hiç görmeyerek yaşayın diye elimden geldiği kadar sizleri ikna etmeye, veri vermeye çalışarak aktarmaya çalışıyorum.
Hepimiz potansiyel engelliyiz. Yani yarın kimin engelli olmayacağı bilinmiyor. Yani küçücük bir pıhtı sizi ertesi günü yarı felçli yapabiliyor. Sağlıklı yaşayabilmek için sağlıklı beslenmeniz lazım. <clears throat> Lütfen meyveleri, sebzeleri çok iyi yıkayın. Üzerinde çok yüksek miktarda tarım ilacı olduğu söyleniyor. Ucuz bakliyat, ne olduğu belli olmayan yoğurtlar almayın. Az yiyin, güvendiğinizle beslenin. Katı yağlardan uzak durun, hareket edin. Hepsinden önemlisi bir tane, iki tane kankanız olsun. Günde hiç olmazsa 10 dakikanızı onlarla iyilik, güzellik birbirinize aktarmak için sohbet etmeye ayırın. Ben çok şanslıydım. Odaya çıktıktan sonra Demet sağ olsun, dost kelimesinin 4 harfini de hak eden bir arkadaşım. Onca müşterisi olmasına rağmen gelip 5 gün benim yanımda kaldı. Hakkını nasıl öderim bilmiyorum. Çünkü altıma bez bağlıyorlar. Sürekli kalkamıyorum tuvalete başım döndüğü için. Yemeğimi yedirdi. Bana börekler getirdi. Kuşburnu kaynatıp ezmesini çıkarmış, özel mayalanmış yoğurtlar kaşık kaşık nazımı çekerek bana yedirdi. Saçlarımı taradı. Bıyıklarımı aldı. <laughs> 1,5 ay şurada Çinliler gibi, şimdi tabii makyaj yok suratımda ama yani toparlarım makyajla da krem sürdü 1,5 ay sonra yüzüme. Saçlarımı taradı. Bana güzel hikayeler anlattı. Yani insanın kendi ailesinden çaldığı vakti ona ihtiyacım var diye ona ayıran bir dostunun olması. Çok dostum var ama Demet'in yaptıklarını ödeyemem. Tırnaklarımı boyadı ya. Tırnaklarım, ayak tırnaklarım. Demet diyorum, istemiyorum. Hayır, sen kokoşsun, bak hoşuna <laughs> gidecek diye. Allah ondan razı olsun. Ben şanslıyım aslında. Benim çok hakiki dostlarım varmış. Sadece mayalanmış ev yoğurdu yiyebildiğimi söylediğim için Şebo mesela 6 kavanoz komşusu da güzel sütçüleri var onların, mayalatıp getirmiş. Yeni son kavanozu açtım yiyorum. Üşenmemiş, doldurmuş böyle bir tane poşete hepsini getirmişti. Ben şanslı bir insanım. Şimdi toparlanma sürecindeyim. Bu videoda en çok aslında bahsetmek istediğim benim şu Bir ay boyunca kapalı bir kutu içerisinde, yani yoğun bakımda sırt üstü yattığınızı düşünün. Daha önce 4 gün kalmıştım yoğun bakımda. Duvarda bir tablo vardı. Oradaki evin içinde kendimi hayal edip beynimi oraya yönlendirip kendi kötü durumumu düşünmemeye çalışarak o evin içinde kendime yeni bir hayal dünyası kurarak moralimi diri tutmaya çalışmıştım. 4 günle 31 gün çok farklı süreçler. Bir ay sadece beyaz bir tavana bakarak, ağzında burnunda her tarafında borularla yaşayarak, sabah kahvaltıda haşlanmış yumurta, salatalık yutmaya çalışarak ve altında bezle yaşayarak akıl sağlığını diri tutmak zor. Kendim için ne yapabilirim diye düşünürken şunu hatırladım. Okuduğum kişisel gelişim kitaplarından da beyin fonksiyonlarının nasıl çalıştığını ya da beynin hayal edileni de nasıl gerçekmiş gibi algıladığını anlatan kitaplardan da aklımda kalan şuydu. Hayal ettiğiniz zaman beynin neresi aydınlanıyorsa gerçekten o olayı yaşadığınız zaman da aynı yere aydınlanıyor. O halde ben eğer arka üstü yattığım bu nefret ettiğim, kımıldayamadığım pozisyondan kendimi çıkarıp bir kendimi deniz kenarında, ayaklarım çakıl taşlarının içinde, dalgalar gelip giderken hışır hışır diye çakılların sesinin duyulduğu, iyot kokusunu içime çekebildiğim, yandan çocuk çığlıklarının ve sıçrattıkları suların olduğu bir yerde kendimi hayal edersem beynim onu gerçekmiş gibi algılayacak ve kendini iyi hissedecekti. Bunun için konuşmaya ihtiyacım vardı ve tam o sırada halalarımdan birinin oğlu Serdar Meksika'ya gitmişti. Meksika'dan gelirken bana, tabii yoğun bakıma hepsi özel kıyafetlerle giriyorlar. 5'er dakikalık izinleri var. Şu bebeği getirdi. Bu parmağımda oje yok çünkü oradan şeyim ölçülüyor. Oksijenim. Şu bebeği getirdi. Meksika'dan almış. Dedi ki rafta gördüğümde aklıma sen geldin. Bu da senin gibi kırmızı saçlı. Elinde de şöyle bir top tutuyor. Enerji topuymuş bu. Aslında bu bir tane magnet buzdolabına yapıştırmak için. Sana bunu getirdim al dedi. Bunu verdi. Tam zamanında gelmişti. Bununla konuşmaya karar verdim ruh sağlığımı korumak için. Ne yaptım? İsim koymam gerekti buna. O sırada şu krem vardı, popondaki pişikler için sürdükleri. Çinko oksit 20. Bebeğin adını Çinko koymaya karar verdim. Çünkü bu yeni bir kız kardeşti. Benim adım Ayşenur. Kız kardeşimin adı Neşenur. Bunun adını da Çinko koydum. Fizyoterapistim de Nur soyadını <laughs> koydu. Çinko Nur oldu.
Çok daraldığımda gece mi gündüz mü bilemediğimde, yani pencere çünkü arkamda kalıyordu. Gözümü açtığımda gece 12 mi, öğlen 12 mi, sabaha karşı 3 mü, öğleden sonra 4 mü bilemediğimden kendimi kaybolmuş bir zaman içerisinde hissettiğimden çok daha aklımı oynatmaya yakın olduğunu düşünüyordum. Çinko ile beraber sohbet etmeye başladım. Bu tıpkı kardeşim oradaymış gibi ona bazı sorular sordum. O da bana Ayşenur aklıyla cevap verdi. Daha sonra psikolojik destek almak istediğimi söylediğimde bir psikiyatrist hanımla görüşmeye başladım. 2-3 günde bir kendisi geldi, konuştuk ve çok doğru bir iş yaptığımı kendisi söyledi. Çünkü beyninizin endişe olan tarafını meşgul ederseniz diğer sanat tarafında senaryo, müzik ya da hayal edeceğiniz herhangi bir ortamı canlandırırsanız diğer tarafı yatıştırmış oluyorsunuz. Yani ben korkularımı ve geçmek bilmeyen zamanı aslında Çinko Nur'la sohbet ederek yatıştırmışım. Ve şunu fark ettim diyeyim. Gerçi ben hep farkındaydım da kendimin de ne kadar kıymetli olduğunu kimse bana anlatmamıştı. Benim için hep diğerleri en kıymetliydi. Ben 5. 7. 15. sıradaydım. Kendine merhamet etmeyi unutmuşsun Ayşenur dedi. Evet, hep başkalarını düşünmekten kendimi düşünmeyi bırakmışım. Şimdi artık kendimi de düşünüyorum. Kendimi iyileştireceğim. Yeniden kaslarım çalışacak. Yeniden videolar çekeceğim. Ama biraz zamana ihtiyacım var. Mesela 2 aydır video çekmediğim için YouTube beni çok gerilere attı. Şimdi bu videoyu yükleyeceğim. Kim bilir izlerken bazılarınız sıkılacaksınız bile. Ama buradan da çıkarılacak bir hayat dersi olduğuna inanıyorum. Mesela eğer çok bunaldıysanız kendinize iyi bir dostunuz varsa günde 10 dakikanızı onunla cici sohbetler yapmaya ayırın. O birbirinizi onarmak için iyidir. İkincisi, dostlarınızın kıymetini bilin, sağlığınızın kıymetini bilin. Üçüncüsü, beyninizin sizi üzen tarafını devre dışı bırakmak için öbür tarafını meşgul etmeye başlamanız gerek. Mesela kimi bunu tığ işi yaparak, kimi iğne işi yaparak, kimi dikiş yaparak, kimi boya yaparak, kimi boncuk dizerek yapıyor. Yani sanatla ilgili tarafı Dürterseniz acıyla ilgili tarafı da devre dışı bırakmış oluyorsunuz. Çinkonur'la beraber <laughs> ben de bunu becerdim sanırım. Eve geldikten sonra 5 gündür evdeyim. Çinkonur'la uzun süre temas edemedim. Çünkü onu ne zaman elime alsam hep kendisiyle masa üstüne koyarak titreyen elimle tutmaya çalışarak sohbet ettiğim zamanlar aklıma geldi. Biraz kendimi toparladıktan sonra tekrar elime alabildim. Sanırım zaman içerisinde de kötü zamanların iyi dostu olarak hatırlayacağım bir yerlere koyup, ama çok ağır günlerden geçtim. Daha iyiyim. Oğlum bakıyor bize. Saçlarım çok kötü biliyorum. Ama bir sürede beni böyle pasaklı görün. Problem değil, toparlarım. Önemli olan sağlığıma tekrardan kavuşabilmek. Bu arada kız kardeşim Almanya'dan geldi. Anneme evde bakmak için ben yoğun bakımdayken. Ben de ona şey ısmarlamıştım. Hani kolajen takviyesi. Tabii o zamanlar benim böyle bir sorunum olacağını bilmiyordum. Doppelherz Almanya'nın en iyisiydi. Kolajen hem C vitamini hem D vitamini içerisinde var. Bu hem eklemler için hem cilt için. Ancak Cuma günü doktorda randevum var. Eğer böbreklerim için herhangi bir sorun teşkil etmeyecekse, vücudum için ekstra bir yük teşkil etmeyecekse artık 66 yaşında sayılırım. Kolajen takviyelerimi de alacağım. Hastanedeyken evet başka bir Ayşenur olduğumu fark ettim. Kendime artık merhamet etmem gerektiğini fark ettim. Ve dara düşünce insan kendini onarmak için değişik yöntemler bulabiliyormuş. Bunu da fark ettim. Ne kadar çok dostum olduğunu fark ettim. Hala öğrenmek istediğiniz konular varsa benim alanım biliyorsunuz kozmetik. Ancak ben 2 ay boyunca yüzüme hiçbir şey sürmedim. Gördüğünüz gibi bakın susuzluktan artık nasıl göstersem ki susuzluktan derim o kadar buruştu ve o kadar nemsiz ki şu an sadece Seradolin kullanıyorum. Bugün annemle Kerem beni yıkadılar, kuruladılar. Bütün vücuduma Seradolin sürdüm. Lipo olanından. Ancak yine de o pullanma geçmiyor. Yani çok ani kilo kaybı ve kas kaybı ve hiç yağ kalmamış. Popom dümdüz olmuş mesela. 34 beden olmuşum. Şu an üstümde kışlık şey var. Derimin altındaki bütün yağ dokusu yok olmuş durumda. Yavaş yavaş toparlayacağım diye düşünüyorum. Yine de sormak istediğiniz sorular olduğunda ayşenuryazici.com'da soru cevap bölümünde sorabilirsiniz. Zaten kanalımda 8 yıldır Cilt bakımı ve vücut bakımı ve saç bakımı hakkında sorabileceğiniz tüm sorulara cevap bulabileceğiniz videolar var. Dilerim onlardan birinde aradığınız sorunun cevabını bulursunuz. Yenilikleri takip etmek için evet tekrardan kozmetik alanında araştırmaya başlayacağım. Ancak şimdilik oksijen makinesiyle geceleri uyuyabildiğim için biraz daha dirilmem gerekecek. Ondan sonra tekrar sizlere süslü püslü Ayşenur olarak giyinip süslenip püslenip videolar çekmeye devam edeceğim. Güzel günlerde sağlıkla buluşmak üzere. Hoşça kalın.